Yardımınıza ihtiyacımız var.
Topla kendini Cevdet abi.
Hiç ağlayan adam görmediniz mi?
Sedat abi yaşıyor.
Bu mevsimde sessizlik hüzün demektir.
Cevap ver, abim nerede?
Birimiz hepimiz için.
Bütün sevdiklerini hatırlayabilirsin.
Sen ve ben. Biz ikimiz.
Sence yarın nasıl bir gün olacak?
İpek Mobilya'nın katkılarıyla.
Heyecan dolu bir yarışma, kıpır kıpır bir şov ve görülmemiş armağanlar. Hepsi bir arada, hepsi Bay Turnike'de. İpek Mobilya'dan milyarlık hediye çekleri. Vestel'den inanılmaz armağanlar. Muhteşem Hyundai.
Türkiye yollarında kalitesi, estetiği, güvenliği ve ekonomik olma özelliğiyle diğerlerinden ayrılan bir yerli otomobil var. Türkiye'nin aile otomobili. Üstün teknoloji ürünü Hyundai Accent.
Süper lüks daire Bay Turnike'de sizleri bekliyor. Bir sabah alıyor, 366 66'yı arıyor, kazanıyor. Bay Turnike hafta içi her gece ATV'de.
Benim lafım bitmedi.
Onlar konuşuyor, onlar anlatıyor, onlar tartışıyor. Orcan Karar'la Şok, Türkiye'nin maskesiz tek tartışma programı. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır.